Barla Lahikası sayfa 291, mektup 228. Hüsrev'in fıkrasıdır. Aziz Üstadım, Cemaziyel ahir ayında vuku bulunan ve İzâ kevâkibun teferat ayeti kerimesi, yani bir önceki mektupta bunu ifade etmişti. Ne anlama geliyor? Yıldızlar saçıldığı zaman, İnfitar suresi 2. ayet. Ayetinin ifade ettiği halatın bir numunesini izah eden hadisat-ı semaviye ile Kur'an'ın semasında parlayan lafzayı celal yıldızlarının acip ve tatlı tevafuklarını ders veren o kıymetli mektubunuzu Hafız Ali kardeşimiz de dahil olduğu halde Refet, Bekir, Lütfü, Rüştü, Keçeci Mustafa Efendi ve ağabeyim Ali Efendi ile beraber okuduk. O gece meclisimiz pek tatlıydı. Hadisat-ı semaviyeyi hayret ve teaccüple ve pek büyük bir sevinçle karşılayarak Meleği Ala'nın bayramlarına biz de iştirak etmiştik. Nasıl ki bu hadise-i semaviyenin birinci defa vuku başta insan suretinde yapılmış Hubel tabir ettikleri büyük putlarıyla 360 putu ilah kabul eden müşrikin-i Kureyş'in helakine netice vermişti. İnşallah bu ikinci vuku da 14. asr-ı Muhammedi'de aleyhissalatü vesselam ve Avrupa terakkiyatı ile iftihar ettiği ve 20. asır namını alan bugün de ehli fetretin putperestliğinin daha feci bir surete giren suretperestliğinin kökü kesileceğini bize ilan ediyordu. Bir önceki mektupta o zamanki hadisat-ı semaviye herhalde çok fazla bir yıldız kayması olmuş ve bu yıldız kayması hadisesini de önceki mektupta da ondan sonra evet Yıldız Mektubu adı altında yazılan mektupta Üstad değerlendirmişti ve İnfitar suresinin 2. ayetiyle anlamlandıraraktan meseleyi izah etmişti. Hüsrev abi de bu mektubunda aynı hadise içerisinde duymuş olduğu süruru ifade ediyor ve bu hadise bu asrın putperestlerinin de artık helak olacağını ifade ettiğini bu manayı çıkartıyor. Bu ilan ümmeti merhume-i Muhammediye'ye aleyhissalatü vesselam pek güzel ve pek hayırlı bir fütuhatı hazırladığını hatırlatarak mahzun kalplerimizi şenlendirmiş, ağlayan yüzlerimizi güldürmüş, gamnak çehrelerimize beşatet serpmişti. Dimağımızda asr-ı saadetin o cazibedar hayatını canlandırmış, güya maziyi istikbale çevirerek bir müddet o alemlere ve o nezih ruhlu, ulvi düşünceli insanlar arasında yaşatmıştır.
O zamanlar tabi Ümmet-i Muhammediye'nin çok sıkıntılı dönemleri, yani 20'li yıllar, yeni bir rejim uygulanıyor ülkede ve bütün alimlerin susturulduğu, bütün ondan sonra din adamlarının kanaat önderi diye ifade edilen insanlara manevi rehberlik yapan insanların sürüldüğü, farklı yerlere götürülmüş olduğu bir zaman, Kur'an'ın yasaklandığı, Kur'an hakikatlarının neşredilmesinin yasaklandığı, Allah diyen, peygamber diyen insanların hapse atıldığı bir dönemde böyle bir semavi hadise inşallah bir beşaret olaraktan bize gösterildiğini ifade ediyor Hüsrev Abi mektubunda. Saniyen, Lafz-ı Celal'in manidar ve münasebettar tevafukatını temaşaya koyulduk. Bu tevafukat ihtiyarsız nazarımızı kendisine çeviriyordu. İraye edilen kısımlar ve tevazun ettirilen adetler o kadar şirinidi ki okurken kalbimize serinlik, dimağımıza bir inkişaf ve ruhumuza bir gıda veriyordu. Vaktimizi artırmak için yan yazı ile yazılan Kur'an-ı Kerim'in 15. sayfasına kadar 7-8 adetler tevafukatını muhafaza ederek 51 defa gelmesi mektubun nihayetini asel yani bal ile bağlıyordu. Ne kadar gariptir ki bu rakamların hem yazılmaları birdir, hem sırada kardeşlikleri birdir ve hem sayfada gösterdikleri rakamla tevafukları birdir. Yani o zaman yazılan tevafuklu Kur'an-ı Kerim'de de Celal yani Allah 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 kelamları ard arda alt alta ve sayfa kardeşliği içerisinde birbirine denk gelmesi bu semavi olayın da Cenab-ı Hakk'ın celal tecellisi olduğunu ve bu noktadaki tevafukatın bu hadise-i semavi ile adeta manevi olaraktan tasdik edildiğinin ifade ediyorlar ve bu noktada Hüsrev abi, o ağabeyler o zamanlar çok büyük bir sürur ve manevi feyiz almışlar. Onun ifade etmiş olduğu mektup. Hüsrev abi devam ediyor mektupta. Diyor ki ey sevgili üstad, Cenab-ı Hak sizden çok razı olsun yeni yeni meyveler ve fakiyelerle takaddi suretiyle takviye-i eshana yani zihinlerin takviyesine hem de defi cu suretiyle ızdıraplarımızı teskine vasıta oluyorsunuz. Yani yazılan, neşredilen eserler hem meyve hükmünde hem gıda hükmünde bizim zihnimizi takviye ediyor. Hem de belaların defi noktasında ızdıraplarımızı teskin ettiğini ifade ediyor Hüsrev abi mektubunda.